Şöyle aç, ağzını aç. Ama yalnız bu artık şeyi biz takalım, ondan sonrasını aşağıda cebelleşebilirsin.
Ya ama bir şey söyleyeceğim. Bu niye olmuyor? Olması lazımdı.
Matkabı tutuşunda şey var, yanlışlık var ya. Heh, biraz dengeli tut. Yavaş yavaş. Heh. Sök geri yap bir daha.
Dur.
Geriye al.
Girmez, girmez.
Yırttıktan sonra olmuyor. Şu an yalama yaptırttın.
Yalama yaptım, ucunu da bozacağım.
Ya of ya.
Geriye çık. Sök geri. Bak sen onu çıkar, matkabı bana ver. Şu parçayı yukarı bağlayalım, aşağı indim, ben sana güzel yerini göstereceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Elimi yaktım.
Sıcaktır, elini dokunma, dokunma.
Şey al şunu. Al şunu.
Bırak kalsın o.
Ya tamam ya. Of Cemal. Ne yapayım şimdi?
Sen şimdi matkabı
Tamam.
Tamam şimdi eldiveni ver.
bana ver, parçayı da ver abi.
Şimdi eldiveni ver bana.
Dur dur. Dur önce bir kurtulayım şuradan.
Seni video aldım şu an.
Al bunu yakalım.
Neyi vereyim başka?
Ee, parçayı alalım biz.
Parça ne? Ha şunu mu?
Ee, kesin.
Bekle dur, yardım edeceğim.